İzleyelim. İkisi de aynı arkadaşlar bu arada. İkisi de hemen hemen aynı. Yani iki videoda aynı. Aynı gün yüklendi ya. İkisi de aynı. Öyle söyleyeyim. O yüzden bir tanesini seçmemiz lazım. O zaman bir dahakine Yasin'i izleriz. Nörle'yi bırakırız. Aynı gün girdiler. Kombinin güzelliğine bak bak. Çekilin lan. Araba benim değil mi?
Yok.
Kimin lan? Var daha önceki videoda. Naruto senin götün çok kalktı oğlum. Bunu şerefsiz.
Ben ne yaptım abi?
Anahtarı bende, koçanı bende oğlum arabanın. Gel buraya. Bu ne? King of Turkish koymuştu ki. <laughs> Vallahi kral. Öldü ki. Ne yapıyor?
Hem oyun alanına hem.
Öldün, alanı öldün, alanı öldün.
İşte geliyor. Aa!
Başka Bagili. Bagili mi lan o Toros lan o ne Bagili sana? Hocam benim gözler gitti, gözlüğe çok ihtiyacım var artık. Toros bir sağa çeker misin? Bir sağa çek, sen az önceki Ulan mısın?
Oha!
Şovunu yaptı. Kaçma lan, kaçma lan.
Oğlum
bu bugünkü Sasuke bu.
İstemeyerek plays yaptı adam. Oha. Göremedim, anlamadım. Dur dur.
Bu geçiş iyi olmuş.
<laughs> Çok güzel olmuş bu arada.
Yallah. Yallah yallah yallah.
Yallah. Vay be. Yok bu yayında bugün Mario oynamamız.
Yalnız
harbiden ya.
Kurtaralım artık.
Aynen aynen.
Ejder yanının
heyecan çıkıyor.
Oldu uy tamam. Tamam oldu.
Dur aynısını ben doğa çekiyorum.
Gel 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 çek gel, bekliyorum. Aynı yerde bekliyorum gel. Canım yok.
Bak doğa çekiyorum.
Ulan Topik geliyor mu lan? Topik. Lan Topik.
Ne?
Topik abi.
Balkonundan da açacak kesin. Gökhan abileri açacak.
Araba.
Bay geldi.
Ezdi beni. Oha basket oldum oğlum içeriye.
Bu nasıl oldu lan?
Basket oldum oğlum içeriye.
İlbey böcek modu kalktı ya, sevindin mi?
Evet ya, yani sevindim. Güzel moddu da hile yapıyorlar değil mi bana abi?
Tamam kardeşim.
Allah.
Tamam.
İlbey in ondan, İlbey in ondan, İlbey in ondan.
Abicim benim.
İlbey kaç, İlbey kaç.
Tesla'mızı alalım gidelim abi.
Çocuk kafasında
ne bu tantana? Ay.
Lan. Ne oluyor lan burada? Diyor.
Hadi be çocuklara bak. Aa bunlar ghost ghost.
Bir sen de yap.
Ghost onlar belli. Nicklerden belli.
Oğlum ne Fred Çakmaktaş mıyız anasını satayım, bu ne?
Bizim Frank Utku. Söyle lan.
Sen İstanbul'a geldiğinde sakinleşelim abi.
Sakinleşimiz var orada. Geçen gün Ali koyman yok mu şeye? Doğa böyle arkadan sürümü çakıyorum. Mükemmel Oğlum gene bozulmuş orada.
Yok yok.
Oğlum bu çok iyi ya.
Nasıl ama?
Bana ne kardeşim?
Çok daha fazla mal kaybı yaşanmasın diye yani sen öldün ya. Ama.
Aha.
Ya.
Al sana mal kaybı.
Mal.
Hadi git.
Serdar Özer İstücaro teşekkür ederim abone olduğunuz için hoş geldiniz.
Sollu çık oğlum, sollu sollu nereye gidiyorsun?
Kendi kendine dönüyor. Ben bir şey yapmıyorum.
Sen Can'la ne zaman oynadın lan?
Aile D'yi CTRL ile kontrol edeceksin.
Ya iki hafta önce falan.
Oo.
Oha, yükselmenin şeyini bulmuşlar.
Solu solu solu.
Yüksel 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 yüksel.
Hiç kullanamıyor ya planörü.
Ben nasıl kullanıyorum abi?
%59'u çıkart.
Oha. Bir gün oynamamız var ya ben Bulat Cihan. Vallahi.
Olur olur.
Efsane One Man'ciler ha.
He.
İşte Sasuke'yi alırım bir de işte arkayı toplasın.
Kaç kaldı?
49 abi.
Ha tren çarptı.
Bir şey yapmıyorum.
Çok mantıklı.
CTRL ile kontrol
Tren çarpıyor burada.
Tamam ben anladım tren Abi
Yapmamız yok mu? Ne bileyim ben bir bug oldu uçtu zannettim ben ne bileyim ama.
Ha.
Fark etmedim onu özür dilerim Sasuke'cim bir de olmasın.
He.
Yok yok.
Kaç kaldı?
49 abi.
Sana matematik öğreteni.
Ne?
He.
Sasuke
abi. %59'u çıkart.
%59'u mu?
He.
Çıkardım abi.
Kaç kaldı?
49 abi.
Sana matematik öğreteni.
Seni Almanya'ya girip %59'u çıkart.
Dur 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 tamam tamam tamam. 41 abi tamam çıkardım şimdi.
Lan lan çarpma çarpma.
Ne oldu?
Abi metroya binelim boş ver bakayım.
Metro çarptı kanka. Lan beni de al.
Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atmayı. <laughs> Bu ne? Motor içeri girdi. <laughs> Bir giriş yapamadık ya. Dur bir daha. Şunları TikTok'a çıkarmak için yaptığı vuruşları deneyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.
Bu Batman'in sahnesi çok var ya, onu gördünüz mü?
Göster kendini bana.
Yani Dur dur.
çalıyor değil mi?
Bekle bulalım. Bekle açıyorum, hazır mısınız? <laughs> Bak iyi izle.
Bir tarafa tekrar çocuk olmak bana eğlenceli bile gelmişti.
Ben 8 yaşımdan beri hiç çocuk olmadım.
<laughs> Çok iyi. Çok iyi.
Beri hiç çocuk olmadım.
Çok iyi. Çok iyi.
Oğlum var mı, çok güzel çalıyor lan bir de.
Neden böyle bir şey var ki? Bu neden yani? Ben onu anlamadım. Cadılar Bayramı'nı ailesini kaybettikten sonra pavyonda alışanlık yanında klarnet çalan Batman. Bir yer bulalım. <laughs> Kadından uzak. Kız gelmiş bana iyi misin diyor. Çok sevdim Alfred. <laughs> Siktir, çok sevdim Alfred. Ay. <laughs> Siktir, çok iyi yorum lan bu. Çok sevdim Alfred.
Bunu ben kullanırım ha.
Aga harbi
Oy.
Twitter. Dur.
Kardeş.
Dur, bir piyasamız var. Bir piyasamız var, dur.
Gerçekten. Dur. Çok iyi.
Çok sevdim be Alfred. Dur.
Gerçekten çok iyi sahne.
Allah'ım. Ha. Söyle be. Söyle abi.
Bu videoya abone olmayanın bir de like atmayanın çıkılırsın.
Bakıyorum çünkü halen daha yerinde. Ne oldu?
Anca ölünce.
İlmi Bey bunları yakarak öldüreyim mi?
Yapma be.
Yanıyorsun Fuat abi.
Yapma be.
Arap saçı gibi şuraya bak.
Sen ne şerefsiz adamsın kanka ama Victor Reis sıkar tabii ki, Tokisini atlıyorsun. Adamların ev sahibi olduğu yere atıyorsun ya.
Ya İlmi Bey bu sana gelsin abi.
Yanıyorsun Fuat abi.
Ulan o Victor da düştü, ben de bir düştüm bak.
Tüm da Arap saçı gibi şuraya bak. Gözüm bozuldu lan luta bakmaktan. Bak bak. Yaklaş öyle gel. Düz devam et. Devam et. Buradayım. Lan.
Barış bra.
Bu bizim orijinal bura mı? Oysa buradan buraya saygılar sevgiler gönderiyorum.
Yok adam yok.
Bak.
Ha burada adam.
Ya burada tam video olacak bir şey olacak gitti Tesla'ya kafa attı ya.
Ya hayır.
Vuruluyordu galiba burada.
Video 30 video var, bir tane daha 31 yani.
Çekip vurmasın bak silahı.
Vurmaz. Ölsene.
<laughs> İçine Victor yatıyor galiba adamın.
Dedim sana. Vur kardeşim vur vur. Ne gerek var? Niye uğraşıyorsun ya? Adam dümdüz duruyor zaten.
Fatih bana dedi ki ben sana kaldırdım dedi, şey yapalım, fotoğraf çekinelim dedi.
Hepimiz birbirimizinkini kaldırdık arkadaşlar.
Ben dedim ki çok güzel çekerim dedim. Haberin olsun dedim.
Evet. İyi de çekti ama bana da çekti.
O da beni kaldırdı. O da beni kaldırdı. Ben de çok güzel çektim.
Ben doğa bakarak kaldırdım.
Ben de Fatih'in elindekini görünce kalktım.
Cü seninki neye kalktı?
Ulan nasıl muhabbet ediyor kardeşim? Aile yayını abi.
Hayır oğlum ben Fatih'in elindekini görünce kalktım.
Fatih verdi.
Yeter be kardeşim ya.
Bekle, sakin ol. Burası da safe değil. Bir aşağı gideceğim.
Ne yapıyor bu?
Bekle. Sakin ol. Aa, altımda drop var.
Böyle bir troll yok ha.
Kayıyorum.
Ay sen niye böyle trolledin?
O M4 var İlbey.
İyi mi kapmaya çalışıyorsun? Al al Furkan abi. Aha.
TikTokçu geldi İlbey. TikTokçu yattı aşağı.
Taktım kafayı sana. Maçı bırakıyorum. Sadece sendeyim.
Yapıştır Abi.
Kafadan headshot.
İzle izle, kötürümü izle. Lan o aracı çıkart bak. Işınlandı yukarıya ışınlandı. Onu ben de anlamadım nasıl oldu. Bu nasıl oldu?
Çirkinleşmeye başladı.
Herkes bir hile açıyor, ben anlamadım. Oğlum gözüküyor mu Saylas sende? Kimsenin gözük. Ananı avradım. Bismillahirrahmanirrahim. Hocam neredeydiniz siz? Gözümü... Aha gene kay. Ne? Gazi? Gazi ne yapar? Umurunda değil ya Gazi. Oğlum bu ne?
Oy iki body yedi. Var mı atabileceğim?
<laughs> Vay be.
Ne yapıyor bu?
Hay. Bunu almam önemli. Kalkan.
Yerdeyken atılmıyor.
Lan kalkan.
Ah.
Ben geçen attığım yerdeyken sanki ya.
Abi yere yatınca kalkanı açmıyor mu?
Değilim ama.
Şimdi o evde bir tane adam var. Ne oluyor lan buna? Ne oluyor mu?
Binilmiyor ki.
Ya bu nasıl Sasuke malı
Sasuke balı kalıyor ya içinde.
Geliyor. Bak bak. Geliyor, dur dur.
İn in.
Yerin içinde.
İnemiyorum lan.
Patlatayım yerdeyken atıyor mu?
Hadi bakayım, burada bug var.
Ben atmıyor diye biliyorum.
İçinde adam var.
Bug mı?
Muhammed Can Gaklıcı.
Ne?
Teşekkür ediyorum abone olduğunuz için, hoş geldin arkadaşlar.
Lan yapma sakın.
Bak
Buraya bizden ilk kim girdi? Naruto Girdi değil mi buraya?
ya. Lan girme girme girmeyin.
Aynen aynen.
Sen, Naruto sen de mi böyle girdin buraya?
Hayır, Naruto girdi motor.
Ama sanki motorla geldi, böyle düz girdi o. Yandan girmedi diye biliyorum ben.
Abi ben soldan girdim, soldan.
Hayır,
Ha, o da demek.
Solda var bu arada.
O soldan girdi evet.
Ha diğer tarafta da var yani.
A few moments later.
Seni ben çıkaracağım, bekle.
Lan şuradan bir çıkayım. Emre. Lan Emre dışarı çıktı.
Aha bu nasıl çıktı lan?
Emre. Lan Emre,
Aa ittirdi diye galiba.
Olduğun yerde dönünce çıktı.
Kanka dışarı çıktı yanlışlıkla.
Ondan mı? Demeyiz.
Burada bir no scope AVM deneyeceğim ya.
Ulan vuracak.
Vay be.
Selamünaleyküm.
Mami abi tarzı.
Şarjör bitebiliyor yalnız. O sınırsız değil.
Aa, araç var, gelin. Bu dönmüyor. Allah beni yaksın, dönmüyor. Lan inemiyorum, dur. Al işte. Bize sokmasaydınız iyiydi ya.
Çekmeyen bir yer kaldı mı? Baksana.
Öyle kalkıyor. Ben bu ara PUBG oynamam, yokumdur.
Şimdi kardeşim onları ben kaşıyacağım, merak etmeyin.
Has.
Siktir.
Adam öldü.
Ha, sadece kafasına.
Yunus. Adam var ya.
Ulan çok iyi değil mi lan?
Şimdi kardeşim Ben kaşıyacağım, merak etmeyin.
Can yakar. Airshot.
Hayır Airshot.
Yunus. Adam var ya kuş gibi avladım. Böyle vuruş yok.
<laughs> Bir kalkan daha geldi. Bir kalkan daha geldi. Ama şurada var ya, ben 3 kişiye scope çekiyorum ha. Ya 4. Böyle bir işsizlik yok. 1, 2, 3, 4, 5 tane kalkan atmışlar şerefsizler.
Oğlum bizi kim vuruyor diye birbirlerine sıkıyorlar değil mi?
Ay, nasıl? Tam zıplarken.
Oğlum onu da sen iyi ayarlamışsın lan.
Kanka mal mal. Adamları, ben adamları vurmaktan yoruldum. Artık hani yapabilecekleri hareketleri tahmin ettiğimde sıkıyorum, öyle vuruyorum. Anladın?
Gidişatına adam.
Bak gördü ya, bir tane zıpladı ya, diyorum ikincisi de gelecek. Ana dur. Ne güzel vurup sürüp atıyordum ya.
Erdem ölüyorsun ha, haberin olsun da.
Yok iyiyim, canım yok sadece.
Allah! Aradan ayıklayıverdim aradan.
Abi şurada.
Ne oldu, nerede?
Ne?
7 kill mi olması lazım?
Ağzına ne yapayım, yıkayı verdin mi?
Nereye?
Aradan ayıklayıverdim diyor galiba.
Ha. Hayır hayır, ağzına diyor oğlum.
Allah!
Bakayım.
Aradan ayıklayıverdim.
Ağzına yıkayı verdim diyor.
Ağzına yıkayı verdim.
Abi şurada.
Aradan ayıklayıverdim.
Ne?
Aradan ayıklayıverdim.
Hayır, ağzına yıkayı verdim diyor ya.
Nerede?
Bir daha geri al.
Aradan ayıklayıverdim aradan.
Ağzına.
Aradan ayıklayıverdim.
Hayır ya, ağzına diyor ya.
Ağzına diyor lan hakikaten.
Hayır ya, aradan ayıklayıverdim.
Aradan mı? Ben
Ağzına diyor.
Z yok lan orada.
Tamam ağzına diyor, mal mısın? Bak Z var.
Hayır hayır. Ağzına yıkayıverdim der be.
Hayır ya, aradan
Aradan ayıklayıverdim aradan.
Ağız. Lan ağzına bak, her türlü ağzına diyor. Bak ben kavga ederim.
Aradan.
Ağzına diyor bu arada.
Ne oldu? Nerede?
Ağzına diyor.
7 kill mi olması lazım?
Aradan. Her türlü aradan.
Ağzına diyor.
Şimdi.
Aradan diyor.
Anket var mı abi?
Hayır hayır.
Ya Bilal abi tamam Allah aşkına ya.
Hayır hayır. Açık ekmek dağıtıyorum şimdi. Daha sonra hareket yaparım. Aklıma geldi de.
Yok çay ekmek değil.
Çay.
Öyle.
Çay.
Ağzına diyor.
R'leri söyleyemiyor ya hani, aradan demiş diyor.
Ulan nasıl render dışı diyecektim.
Tamam ben de vurdu sandım.
Evet.
O neymiş ya öyle?
Böyle bir şey yaptıysan.
Abi gel gidip bakalım. Gel.
A few moments later.
Değil mi?
İçeride adam mı var? İçeride yatıyor.
Bak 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 bak.
Aa, lastiği vurma olayını diyorlar. Bir dakika.
Ha, ben de vuracak diye bekliyorum.
Oy.
Motorun.
Aynen.
Vurmuş
Bu adamı vuramaz çünkü.
Neymiş ya öyle?
Bu render bug'ında şey aracı hasar verebiliyorsun.
Böyle bir şey
Abi gel gidip bakalım. Gel.
A few moments later.
Değil mi?
İçeride adam mı var? İçeride yatıyor yatıyor.
Bak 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 tekere bak.
Almış ya. <laughs> Abi içeride adam içeride.
Zidane ne alakalı?
Zidane'ın öyle bir sahnesi var ya.
Oy.
Sen teker yok.
Map gördüm.
Evet.
Oğlum bak peşimizi çekil silahım.
Oy.
What the fuck? What the fuck?
Oy. Oy.
Nasıl lan?
Döneyim oraya mısın?
Oy.
Allah Allah. Yo yavaş yavaş yavaş. Ay.
Oo onu satayım. Bu ne oğlum?
Ya da attım mı? Dağın diğer
O ne?
Önümüzde bir adam var.
Yolda adam
Önümüzde bir adam var. Oy! Allah'ım ya Rabbim. Ahmet hiç gitme o köprü tarafına.
Abi tepeden aşağı indi, şu an eğimde göremiyoruz. Şuranın eğiminde falan. Oraya doğru indi. Bak şurada da bak.
Bilek kitlenmesi ya. Eğim kitlenmesi değil, bilek kitlenmiş. Nasıl yapmış bilmiyorum ama güzel vurmuş. Life game diyoruz arkadaşlar biz bu böyle bir durumlara. Life game yani. Life game'i açıklayabilir misin Burak'cığım?
Ben açıklayamam onu. Öyle bir şey yok lan.
Var life game.
Nasıl yani?
Nasıl yok? Var.
Yani bir kişi en iyi hayatının oyununu oynuyor.
Ya işte
Aa, hayatının oyunu. Okey tamam.
O açıdan derler ya. Valorant'ta özellikle bir adam çıkar böyle atılmayacak bir bela atar ve life game dersin.
Aynen.
Aslında o adam silver'dir. O adam silver'dir ama <laughs> öyle bela atar ki sen Radiant'tır sanki, anladın? Life game dersin. Yani iyi de değil adamın şansla yaveri gider.
gider,
Mükemmel bir oyunculuk çıkar.
Okey, ben anladım olayı.
Lucky değil,
Hayatı boyunca oyundan anlamında.
Yok, Lucky Life öyle değil. Life game.
Adamlar
Vallahi oynayacağız da bugün gece sonu ancak.
Yalana bak. Giden arabadan adamı vurdum sisin içinde.
Bulat yapma, Bulat yapma, Bulat. Naruto bunu da koyulan piç.
Koysana lan Naruto.
Abi bende daha iyi vuruş var. Ben de ona vurmuştum.
Koy lan bunda yaz lan iyi geceler. He.